Ay dünyalar. Sevgili kadim dünyalar. Evet. Bok bulamıyoruz ya. Bok bulmanın kolay yolu var mı gençler? beş yüz tane bulamam ya. Sıçamıyorlar bunların. Kaka sıçamıyorlar abicim. Hah sen gel. Sen lazımsın. Deri lazım. Deri ver. Deri verecek var mı bana öyle bir baba yiğit? Var mı? Bakıyorum etrafa da şimdi öyle bir baba yiğit yok gibi gözüküyor. Hah burada. Aa, var mı daha, var mı böyle e, deri falan? Yok mu? Olsun. Olsun. O da iyidir. Bu da bir şeydir. Deri. üç tane. Olur. Yeriz. Geri kalanla da bir, bir tane mi yapabiliyorum ya? O kadar mı ya? Yap bari o zaman. Yapabiliyorsan yap. Diğeri neydi? Elektronik yapabiliyoruz. on tane lazım. üç tane yapabiliyoruz. Çünkü istiyor kraliyet çelik istiyor. Yarım. Sen de yedi tane yap ya. Hepiniz kraliyet çeliği üretmek için var gücünüzle çalışın evlatlarım. Teşekkür ediyorum. Hi hi hi. Ne lazımdı bunun için? Ha, kraliçeli yeterli. Şuraya koyuyorum. Bu çok büyük lan. Nereye koyayım? Oraya mı koyayım? Koydum. Arkadan da erişebiliyoruz mu? Erişebiliyoruz, tamam. Boşluk portalı lazımdı bize. Elektronik cam elyafı kolay. Abi elyafı yapacak bir tane void var mı? Var tabii ki. Burada duruyor. Gerçi elyafı biz fabrikada işliyorduk değil mi? Hı hı. Cam plastik, tamam. Plastik işleniyor zaten. Ay işlenmiyor. Nasıl işleniyor lan? Bir tane <laughs> yapabiliyoruz. Yap bari yapabiliyorsan ya. Yavaş ama neyse. Hiç yoktan iyidir diye bir söz var, bilir misiniz gençler? Ben biliyorum işte, onu yüzden söyledim. İşleyin. İşleyin askerlerim. Merhaba, ben geldim. Ee, çekilin. Ben nereye gelecektim? Ha, buraya. Tamam. Aa, ev olan parçanı hızlandırıyor demiştin. Yapacağız onu hemen. Tamam. Bu neydi? Yap abi. Şimdi ev olan parşömeni tıklayıp yapalım abi o işi. Çünkü bunlar işlenecek gibi değil. Zaten burada bir on dakikamız falan kaldı. on dakika sonra gideceğim ben. E, Forager'dan.
Abartı durmayalım. Dın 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 obsidyenler. Hani çok çıkmıyordu lan bunlardan. Bak çıkıyor. Şimdi e, çekilin oradan. E, hop. Lan çekil. Parşömenim ev olan parşömen. Bende varmış bayağı. İki tane al abi. Kullan. Hızlı yap. Bakayım. Vallahi hızlı ha. Sen ne kadar hızlısın fabrika? Fabrika bile hızlandığına göre kaç dakika bu hızlandırıyor gençler? Kaç dakikalığına hızlandırıyor? Ne kadar hızlandırıyor? Ge- geçen yayın bir buçuğa kadar gitmişti. <laughs> Ne diyorsun sen? Ben anlamıyorum. Ne diyorsun sen? Ayıp ya, ayıp ya. Anlamıyorum ben sizi ya. Ne diyorsunuz anlamıyorum ya. Ben ne yapacaktım? Mabet yapacaktım. Onu bile unuttum ya. Neyse. Gelmişken plastik yapsınlar. Kaç tane lazım elyafı için? İki tane. Bir tane yeterliydi galiba. Ne istiyordun sen başka? Ee, ha şey, şey, şey onun için değil. Ee, sen. Elektronik istiyorsun. Tamam, elektronik çok da pahalı bir şey değildir diye tahmin ediyorum. Öyle mi? Yeni açılan adaya biz gitmedik mi? Gerçekten mi? Ha doğru lan, biz yeni açılan adaya gitmedik harbiden. Ana. Unuttum ben bunu. Neyse gidelim. Dın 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 dın. Bağlantıları sağlayalım. Bağlantılar sağlandı. Şu anda bütün bağlantılar sağlandı. Her tarafa karşı. Şuraya da bağla. Hadi şuraya da bağla. Ben gıcık oluyorum şu boşluklardan. Boşluklara da bağla. Tamam, bayağı güzel oldu. <laughs> Sen ne diyorsun? Bırakıyorum da kolemi bulmuşsun. Ha bakıyorsun bulmuşsun, evet buldum. Gidip bazı eşyalar bulmanı isteyeceğim. Bir, biliyorsun değil mi? E, vallahi herkes öyle istiyor. O yüzden söyle. İtiraz etme, sana özel bir ödül vereceğim. Ha. İnanılmaz özel büyülü asamdan söz asıyorum. Söz ediyorum. Aha, asa vereceksin. Tamam, bende var. Köz çiçeği çok güzel. Bende var bir sürü. Sana inanılmaz özel büyülü asamı vermeden önce birkaç şeye daha ihtiyacım. Tamam söyle. Lan bekle bekle armut.
Gidin ya. Beni rahat bıraksın ya. Aha da şöyle. Daha ne istiyorsun? Kolay bir şey iste abi lütfen. Vallahi istiyorum ha. Doğru söylüyorum. Büyü parşömenlerim için bana biraz yıldızı gitti. Tamam, bende yıldız var ya, tamam. <laughs> Sadece bir toplanma görevi kaldı. Ne geldi abi? Daha sonra inanılmaz özel büyü. Abi çok övdü ya. Bilge parşömen, büyücü parşömeni. Çok güzel şeyler veriyorsun bana. Büyük görev, bana biraz boşluk çeliği bulsan yeter. Büyümü işler için istiyorum. Başka ne olacak? Hem bu çelikten çok zor bulunacağını düşünmüyorum. Herhalde boşluk yerine gidince buluruz diye tahmin etmekteyim. Ee, şimdi mabet için birazcık e, neyse bir mabede bakalım. Şuradan hemen mabedi sokalım gençler. Ee, tamam tamam, çok pahalı bir şeyler istemedi. Alım. Severim. Tüm yapılar iki katı hızlı çalışır. Ama çok iyiymiş lan bu. Parşömen veriyor. Gayretli istiyorum. Dın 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 dın. İnşallah hızlı çalışıyor şu an. Bunlar bayağı hızlı çalışıyor lan bu arada. Ben bayağı bu, bir buçuk dakikalık cennet gibi bir şey bu. Parlıyorlar zaten. Hemen hemen. Lan bir tane yapabiliyoruz. <laughs> Üretildi. Yap abi. Çelik melik. Sen çalışmıyorsun. Çalış hemen. Bu çok kolay bulunmaz. En zor hangisi yapılıyor? Tabii ki de bu yapılıyor. Kraliyet çeliği işle. Sen de biraz işle. dört dakika, dört tane sığar herhalde. Tamam, kraliyet çeliği bakımından üretim başladı. <laughs> Sen bir şey yap. Şişe yap. Yarım. Sen ne yap? Bir şey yapma. Sen ne yap? Bir şey yapamıyorum. Tamam. Tamamdır. Bir şeyler yemen lazım biliyorum. Yiyelim. Mabet reis ne yapıyorsun? Hoppa hoppa da hoppa bumba. Tamam. Büyülü. Mabet ne haber? Gel. İstifçi, inşaatçı. Tamam, bunu alalım. Kulesine girmedik lan biz bunun. Kulene girmedim lan ben. Tamam girelim. Aha.
Doldum. Bu ne lan? Tecrübeni arttırır zeka şov. Hemen. İki katı X P kazan. Seviye atlarken ve enerji tamamen doldu. Şimdi mabede gönderim yapmamız lazım. Lan mahzene pardon. Mabede değil mahzene. Ama içeride olamıyormuşuz. Hemen şurada yapalım. Mahzene bir şeyler göndermem gerekiyor. Sen git. Gönderilsin. Mahzene gönder. Sen de git. Mahzene gitmesi gereken var mı? Sen de git abi. Teşekkürler. Şimdi içeridekini alalım. Aldık herhalde. Neyse kırmayalım. Ha gizli oda mı var? Bir dakika bir dakika. Gizli oda varsa ben de varım. Sen gizli odasın değil mi? Patla. Teşekkürler. <laughs> Tamam. Patla. Sen de patla. Bu iş biter. Mabet işine devam ki. Mabet. Tüccar sonunda ya. Şimdi. Sen git. Çok çıkıyorsun. Para bulduk burada. Sen. Her yerdesin. Teşekkürler. Sen. Bir değer mi bilmiyorum. Ee, şimdi sen. Her yerdesin oğlum. Her yerde olan şeyleri bir satalım abi. Obsidyen sekiz çok fazla bir şey etmiyormuş. O satılmak için doğmamış mıydı zaten? Tamam. Ee, çiğ tab-, çiğlere gerek yok. Sen de git. Satmamız gereken şeyler şimdi. Hmm. Köz şişe desen her tarafta var oğlum ya. Ben çok görüyorum. Bakalım başka ne var. Hmm, maden alalım ve onları satalım. Şey, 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 şey. Şimdi madenler. En çok hangi maden var? seksen yedi tane mi var? Üf. Şimdi birin taşı öyle kitle. Taşı taşı. Al abi al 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 al. Abi çok pahalı bunlar, önemli. Ben de kırk tane kalsa kafi. Şimdi bende çok olan bir şey vardı. Bu mu vardı bende? seksen sekiz tane çok gereksiz yani abi. Al abi al al al. elli tane kalana kadar al abi. Bunları hep satacağız abi. Bunlar para demek.
Ha, bu kadar yeterli. Şimdi. Ee, zamanımız var gençler. Rahat olun siz, süremiz bitmez. Ha bak bu da çok fazla. Olmaz. Olmaz. Bunu bir öyle elli kalsın. Tamam. Ee, sende bir fazlalık var mıdır? Yani yok desem ayıp olacak. Ama topaz çok çıkmıyor gibi ya. Çıkıyor mu yoksa? Çıkmıyor çıkmıyor. Siz. Senden biraz alacağım. Sen yani üretimi kolay yani, aldın mı? Hatta yaparım. Vallahi yenisini yaparım abi. Ben yapabiliyorum. Anladın mı? Yenisini yaparım. Hemen satalım. Para. Sonra nerede paralar? Neredeler? Aha. Para. Oh. Neredesin? Para. Oh. Bir taneden bir şey olmaz. Satalım. Oh. Para. Oh. Başka var mıydı? Biz koymuş muyuz başka maden? Ee, kağıt para. <laughs> Kraliçeli çok pahalı aslında. Yok yok ya, tamam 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 tamam. O kadar değil, o kadar değil. Abi demir işli. Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim. Ee, işlenmiş demiri biz burada tutuyoruz. Evet. dört ediyor değil mi? Hatta altın külçesi. Yapmaya başla sen. Hızlı yap. Daha hızlı yap abi. Ev lazım. Ev lazım. Altın kaç para eder? altı. Teşekkürler. <laughs> Çok iyi değil mi? Bir saniye kala. Teşekkürler dünya. Bu cömert tavrınızdan dolayı çok minnettarım. Teşekkürler. İyi ki birikimimiz vardı ha. Artık paramız pulumuz da var. Tamam, bu iş tamam ya. Müthiş ya. Süper ya. Şimdi tek olan gerekli şey ne biliyorsunuz mu? Ada fiyatlarını düşürmek. Hemen.
Yok bu sefer yok. Çok paramız var. Zaten satacak şey de kalmadı galiba. <laughs> Tamam. Mükemmel. Hemen aşağıdan arazimizi. Önce şunu aldım. Bir şey çıktı oradan. Üstten de alalım. Üste çıplak kalmasın abi. Hatta aşağıdan bir tane daha alalım. Aşağısı bence daha mühim. O pahalı şey elimizden... Yok o pahalı şey çok pahalı. Bu daha da pahalıymış. Yukarıdan alabileceğimiz bir şey var mı diye bakmadan önce. Daha üç dakikamız var. Rahat olun gençler. Daha üç dakikamız var. Ee, siz rahat olun yani. Şimdi sen ne istiyorsun? Biliyor mühendis oldun. Zeki ve özenti bir olduğunu anlamışsındır. Çünkü daha e, sen sormadan ne iş yaptığımı söyledim. Evet öylesin. Senden üstün olduğuma göre e, git de fabrikam için birkaç malzeme topla. Tamam. Hayır. Oo! Tamam ödülüm çok iyi olsun. Bu ne? Kutsal kalıt. Yakındaki iskelet ve iblisleri hazır. Tamam tamam iyi bir şey verdi. Oha çok iyi lan. <laughs> Donduracağız mı? Ne yapacağız? Değdi mi diyeceksiniz şimdi değil mi bana? O kadar çelik verdim. Değdiğini umuyorum. yirmi bir paramız var. Hmm. Döv bunu. Sana bıraktım iblis kovucu. Yavaş dövüyorsun. Daha hızlı döv. Daha hızlı döv. Daha güçlü döv. Daha istekli arzulu döv. Daha iyi döv şimdi onu. Baba. Daha iyi döv. Daha büyük arzuyla. Aynı anda çoklu vurabiliyorsun. Tamam. Güzel bir özellik. Teşekkürler. Şimdi yirmi sekiz şeye paramız birikir mi hemen? Hemen birikmez diye tahmin ediyorum. Şunu da alayım da küsuratla kaybetmeyelim şimdi. Şimdi dünya. Kaç parasın? Aha. Son kalan yer alabiliyorum. Ha daha varmış. dokuz K. on K. Oba. Tamam. Bu iş tamam be. Müthiş be. Süper be. Gidelim hemen. Oba, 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 oba.
<laughs> Simge çok tatlı bir şey göndermiş. Şeyde, sen kimdin? Tamam tamam. Okey. Bu kuleye bir bakalım. Bir dungeon değil mi bu? Bu bir dungeon mı? Yok, burası donmuş galaksi. Evet. Anka detaylarını anlatırsın. Detayları anlatırsın sen bana. Ee, ben çok kurcalamayacağım. Bir yer açtığım yere bakayım. Bu arada adalarda kalmadı ha, az kaldı baya. Ne abi? Tek yedi. Aa, deri verdi direkt, işlenmiş, çok iyi. Sen nesin? Zanaatkarlık. Eşya işleyerek fazladan X P. Tamam, aynı anda sadece bir obelisk. Biliyorum onun öyle olduğunu. Yıllardır aynı şey diyorsunuz bana. Şu sol üstte olan şey ne ya? Ee, can, e, enerji barımızın altındaki şey ne gençler? O kısıtlı mı bizim e, şeyimiz? Reisimiz. İblis kovucu. Kısıtlı değildir ya. Öyle olur, olur mu? Olmaz herhalde. Altın ver. Lan bir kere altın vereceksin sadece. Oğlum bak. Vıcık mühür. Kafatası mühür. Bunlar ne iş yapıyor abi? Güçlü iskelet kralını çağırır diyor. Oo. İyi. Bu da çok fazla verir. Pelti toplasak iyi midir? <laughs> Boşluk portalı. Hemen e, bakalım. El yapı yapıyorduk zaten. Yapacaktık daha doğrusu değil mi? Yap, yapıyorduk değil, yapacaktık belki. Elektronik e, kaç tane lazım elektronik? Bir tane, tamam. Önce elektronik yap abi. Hızlı yapıyordu sanki bunu biraz daha fazla. Yok. Ne zaman hızlı yaptık ki? Ha bu neydi? Bunu da mı? Aslında bunu mahzene gönder abi. Ee, sen bomba üret. Sen de gel. Hızlandırsın bir bunu ya. Hızlanın! Dünyalılar, hızlanın dünyalılar, hızlanın. Aa, paralar da hızlandı. <laughs> Aklıma gelmişken bir bomba koyalım buraya ya. Yine burası dolmuş, doluşmuş.
Oba. Ne güzel değil mi? Hepsine vur. Kadim ilahi güç. Evet. Yanımdaki şeyi seviyorum. Vay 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 vay. Nasıl da yok ediyor. Nasıl büyük bir kararlılıkla yok ediyor hepsini. Çok iyi ya. Oba. Altın ver. Bomba koydum yanlışlıkla. Olsun, bir şey olmaz. Pelti zaten iade eder şimdi bize o. Bitir işini bakayım evlat. Öğrettiğim gibi. Parşömen olayı nasıl burada? Bak burada değil miydi parşömen? Nerede yapılıyordu o zaman? Hmm. Ha yukarıda bir kitapçı kitapçı var. Şurada yapılıyordu. Kağıt falan. Ne kadar pahalı lan? Pigment istiyor. Pigment nereden yapacağız biz gençler? Bilgi istiyorum. Hep pigment falan diyorlar gençler. Pigmenti nasıl yapıyoruz? Bilgi önemli bilgi. Ha pigment burada yapılıyormuş. Pancar, it üzümü, lavanta buluruz. Küflü kitap. Kağıt, iplik. X P arttırıyor küflü kitap. İplik yap. Deri yap. Bir tane zaten yapılıyor. Arda ne istiyorsun sen benden? Ee, kağıt istiyorsun. Kağıt yapalım. Dört tane kafi. Tamam. Açtım derin topraklara devam edelim gençler. Burada ne var başka? Yok bir şey. Evet. Mükemmel. Bir saat çok mu geçti? Tamam, bitiriyorum. Gençler videoyu burada bitirelim. Kullanabiliyor muyum lan ben bunu? Güzel. Sen de plastik yapıyor o zaman. Allah lazım oluyor. İki tane yap. Daha mı hızlı yapıyor yoksa? Yok nerede nerede? Keşke keşke. Bir aklımdan geçti bir an. Dedim acaba daha hızlı mı yapıyor? Bu özel falan mı acaba? Yok. Nerede? Özel olsa keşke. Keşke. Verdikleri hasar çok büyük gerçekten.
Zaten kıracağım bir şeydir. O yüzden sıkıntı yok. Kır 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 kır. Son bir kez bundan koyalım gençler. Ama önce şunları bir yok etmek istiyorum. Buradakileri. Lanet olsun fazlalıkları. Fazlalıklar yok ol. İskelet dünyasında alevlememiz gereken yerleri var. Altın. Dın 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 dın. Tamam. Camla da şunları alalım. Siz de gidin. Sen de son olarak yok ol. Tamam. Sen de gel. Sen de gel. Büyülü, mabet, bam. Hadi güzel bir şey. Heh, istediğim şey. Hiçbir zaman sıkılmayacağım seni kazmaktan dünya. Çok güzel, müthiş. Evet gençler, bu videonun da burada sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve aleviniz sönmesin.